Arkadaşlar merhaba. Bugün epeydir peşinde olduğum bir araç için Bursa'ya geldim. Bursa'dayım. Neden bu aracın bu kadar peşinde koştum ve aslında bu araçla alakalı daha neler anlatacağım? Aracın üretildiği yere de beraber bir geçeceğiz. Ama hakikaten gördüğümde, duyduğumda çok heyecanlandığım konulardan biriydi. Bursa'da benzer işletmeler var. Daha büyük işletmeler de var. Büyük gruplarda olan işletmeler de var. Ama farkında mısınız değil misiniz bilmiyorum. Özellikle Avrupa'da pek çok ülkede Türkiye yapımı midibüsler, minibüsler ve otobüsler artık yollarda on beş yirmi yıldır çok ciddi bir pazar oluşmuş durumda. Bu pazarın ilk gününden beri şahit olanlardan biri olduğum için de ayrıca heyecanlanıyorum. Ama bu butik girişimler çok daha farklı alanlara doğru gitmeye başladı ve Amerika pazarı da Japonya pazarı da bu butik ürünler için öne çıkan yerlerden biri olmaya başladı. Örneğin bu araç için geldim, Bursa'ya geldim. Bugün akşam üzeri tıra yüklenip Fransa, Paris'teki müşterisine gidecek turistik taşıma için sipariş edilmiş bir araç. Özelliklerini anlatacağım biraz hızlıca ve sadece Fransa'da değil, İtalya'da, Almanya'da, İrlanda'da, İspanya'da, Polonya'da, hatta işte Belçika, Hollanda gibi ülkelerde sipariş almaya başlayan bir model. Dahası tabii Amerika'da da sipariş almaya başlamış bir ürün grubu. İki ya da üç tane farklı marka seçerek üzerine şekillendirebilen araçlardan bir tanesi. Yanımızda bulunan araç Iveco Daily üzerine geliştirilmiş olan tam sekiz buçuk metrelik bir minibüs diyeceğim ama aslında yirmi dokuz kişilik artı bir artı bir toplam otuz bir kişilik hostes ve sürücüyle beraber devasa bir minibüsten bahsediyorum. Turizm taşımacılığı için tasarlanmış, geliştirilmiş bir araç. üç metre on santimlik diyeyim, üç nokta bir metrelik bir yüksekliği var aracın.
iki otuz beş.
Genişliği var ve tam dört metre yetmiş beş santimlik şasi açıklığı olan bir araç. Üzerinde burada Iveco'nun başarılı dizel yüz seksen beygir gücündeki bir motoru var. iki yüz on beygir gücünde ayrı şasiyle ayrı bir versiyonda sipariş edilebiliyormuş öğrendiğim kadarıyla. Şimdi bütün bunları neden anlatıyorum? Aracın birazdan diğer detaylarına da bakacağım. Ama şunu söylemek için anlatıyorum. Bu tür araçlar Türkiye'de de çok yaygın. Belki standart üretimi de çok tercih eden oluyor Türkiye'de ama özellikle biraz daha V I P dediğimiz, lüks dediğimiz sınıflara doğru gidildiğinde turizm taşımacılığı, okul taşımacılığı, sağlık taşımacılığı farklı alanlarda kullanılabiliyor. İşte orada bu tür Butik üretimler, tabir yerinde ise biraz daha terzi usulü üretimler öne çıkıyor. Türkiye'de bu konuda çok iyi. Bursa Türkiye içerisinde de en iyi yerlerden bir tanesi. Aracın özelliklerini biraz anlatayım. Merak edenler için söyleyeyim. Dediğim gibi üç metrenin üzerinde bir yüksekliği var. Bu neden önemli? Bu özellikle şu çıkış mesafesinin rahat olması bakımından görüyorsunuz. Bu rahatlığı çok iyi sağlayabilen bir tarafı var. Tabii bu tür bir araç genelde içinde yirmi dokuz kişiyi taşıyacaksınız. Bagaj alanı çok çok önemli. Bagaj alanları şuradan şöyle açıp tek tek göstereceğim. Yatay uzun eşyaları dahi koyabileceğiniz bir bagaj alanından bahsediyorum. Bu bagaj alanları devam ediyor. Lastikler iki yüz yirmi beşe yetmiş beş, R on altı C Continental. Continental olması önemli yük taşıma bakımından. Arka kapı şurada özellikle buna çok önem veriyor Batılılar arkadaşlar. Türkiye'de de tabii ki önem veriliyor. Çünkü bu aynı zamanda bir acil durum çıkışı. Yani bu koltuklar kaldırılarak hızlıca tahliyesini de sağlıyor. Birazdan yine içerisini dolaşırken tekrar inceleyebiliriz. Arkaya doğru geldiğimizde yine burada tabir yerinde ise küçük römork bağlamak için ayrı bir bağlantı noktası var. Burada karavan bağlayacaksanız ya da bir enerji alacaksanız buradan bir enerji çıkış noktası var. Burada yine bilirsiniz şöyle yukarı doğru kavislenen devasa bir o işte üç buçuk metreküplük alanın en önemli kısımlarından birini oluşturan alan var. Zeminler kaplama gayet güzel. İçeride L E D aydınlatmalar, ışıklandırmalar da yapılmış. Buraların bile özellikle ses izolasyonu açısından kaplanması çok önemli. Bunların tamamı fabrikada nasıl üretildiğine de bir bakacağız. Çünkü neredeyse tamamı handmade, el işi, terzi işi yapılan üretimler. Arkada devasa stoplar yine güvenlik açısından önemli. Burada böyle peş peşe açabileceğim, yandan ulaşabiliyorsunuz büyük bagaja. Yine burada, burada da yine e, özellikle kilitli olan bir takım güvenlik ekipmanlarının konduğu bagaj alanı var. Genel olarak baktığımızda sekiz buçuk metrelik dışındaki özellikle koyu tutulmuş renkleriyle, Lüks gösterisini, lüks görünümünü öne çıkaran tasarımıyla hani ya olsa da ben de alsam mı diyebileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Dediğim gibi Türkiye bu konuda çok iyi bir yerde. Türkiye'de Bursa bu konuda iyi bir konumda ve gördüğünüz gibi ortaya çıkan araçlar Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da çok rahatlıkla müşteri bulabiliyor. Şimdi isterseniz bir de içeriye geçelim. Çünkü aracın dış tasarımı dışarıdakileri ilgilendiriyor ama esas yolculuk yapacak olan yolcular da içeride nasıl bir ortamda yolculuk yapacak ona bir bakalım. Tabii bu aracın önemli olan içi. İçerisi özellikle turizm taşımacılığında çok fazla sayıda konfor ekipmanı isteyen, çok fazla sayıda donanım isteyen bir sınıftan bahsediyoruz. Demin bahsettim, tam yirmi dokuz yolcu koltuğu var. Şurada beşten başlıyor, dört, dört diye devam ediyor ve öne doğru bu şekilde devam ediyoruz. Şurada bagajları koyabileceğiniz yine içerisinde artık halı flex korumalara kadar şurada yine yumuşak malzeme kullanılan, buralarda öyle süet malzemeler, metal malzemeler, hepsinin çok dikkatli, kaliteli kullanıldığı bir araçtan bahsediyoruz. E, koltukların üzerinde bakın karbon kaplamalar ya da ahşap kaplama seçenekleri kolluklarda, e, deri dikişler son derece hassas, ince kullanılmış. Yine şurada özellikle şunu göstermek isterim. Bu önemli. Burada görüyorsunuz eskiden beri bir kahve çay koyacağı vardır. Şimdi artık tablet koyacak şekilde oluşturulmuş durumda. Bu alanlar bile önemli, bu detaylar önemli. Yine her bir çıkışta şurada gösterebilirim. U S B Type-C girişleri çıkışları var. Bunlar çok önemli detaylar. Her bir e, oturağın üzerinde hem hoparlörler hem havalandırma kısımları yine iyi malzemelerden, kaliteli malzemelerden kullanılmış durumda. Dediğim gibi burada kaplama kısımları falan bu kaliteyi, kalite hissini, kalite çıtasını yukarıya doğru taşıyan özellikler arasında. Peki sadece oturma bölgesi mi öyle? Değil. Bakın burada direksiyondayız, sürücü koltuğundayım. Sürücü koltuğu da Iveco olduğunu söylemiştim. Iveco'nun standart bir daily kokpiti bu ama üzerinde iyileştirmeler, değiştirmeler var. Neler olduğuna hızlıca bir bakalım. Yine buralarda kaplamalar yapılmış. Bunları ahşapla da değiştirebiliyorsunuz. Bir televizyon opsiyonu var. Seçenek olarak onu kullanabiliyorsunuz. Yine otomatik vitesli bir araç, zaten söylemeye gerek yok. Arkada yaklaşma sensörleri vesaire, yine geri Kameralarla e, yönetebiliyorsunuz. Klimayı on dokuz kilovata kadar güçte bir klima olarak on beş ile on dokuz kilowatt arasında bir güçte kullanabiliyorsunuz. Onları da yine buradan yönetmeniz mümkün. E, retarder var şu şekilde. Şu. Yine burada özellikle turizm otobüsleri, minibüslerinde önemli biliyorsunuz. Şarkı söylenmesi lazım yol boyunca. Yine burada zannediyorum açılacak mı? Evet, bir küçük bir eşya dolabı, aynı zamanda soğutucu özelliği var mı? Sanıyorum var. Burada soğutucu özelliği de var. Üzerinde çok sayıda sonradan eklenmiş, isteğe göre düzenlenmiş ekipmanlar, butonlar, tuşlar var. Şu grup mesela şu iki tuş perdeleri, ön perdeleri indirip çıkarıyor. Şu okuma lambası bütün koltukların üzerindeki ışıkları yakıp kapatıyor. Aynı zamanda iki tane mikrofon var. Bunların kontrolünü de sağlıyor. Şu R G B ambiyans ışıklarının bir kısmını kontrol ediyor. İşte zemindekiler, koltuk altlarındakiler, şu yukarıdakiler, bütün kontroller burada. E bunlar yine sonradan eklenebilecek ışıklarla alakalı ekipmanlar. Bunlar da yandaki camları açıp kapatmaya yarıyor. Şu şekilde bir tuş butu grubu. Şurası e, aracın üzerinde olan e, Copeland kalorifer sistemi var. Onun kontrolü. Burada ise yukarıdaki Webasto klimanın, büyük kapasiteli klimanın, tüm içeriği soğutmak üzere olan klimanın kontrol alanı. Biliyorsunuz klasik klima zaten burada var. Şu ve şu iki e, ekipman ise şerit takip sistemi, yani aracın yol güvenliğini sağlamak bakımından otomobillerde çok duyduğumuz şerit takip sistemini bu iki e, ekipmanla devam ettiriyorlar. Bunun rötarder olduğunu söylemiştim. El freni de burada. Onun dışında aracın diğer kısmı normal e, standart araçlarda gördüğümüz özellikler söylemiştim. üç litrelik dizel bir motor var. yüz seksen ya da iki yüz on beygir gücüne kadar çıkarılabiliyor. E, genel olarak e, aracın kokpitindeki e, ekipmanlar, donanımlar, özellikler de bu şekilde. Şunu da söylemiştim. İki tane mikrofon var. Bir tanesi de burada direkt şoför tarafından kullanılıyor. Çok sayıda üzerinde ekipman var. Özetle şöyle bir durum var. Bu kişiye göre ya da şirkete, işletmeye göre özellikle tasarlanmış, kitleye göre turizm, okul, sağlık dediğim gibi farklı kitlelere farklı içerikler yapılabiliyor. Ve Türkiye bu konuda çok iyi. Bursa Türkiye içerisinde oldukça iyi yerlerden bir tanesi ve çok sayıda Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da müşterisi olan bir pazardan bahsediyoruz. Biz de merak ettik, geldik. Şimdi aracı kabaca ben size anlattım. Bir de hep beraber gidelim. E, fabrikada üretim nasıl oluyor? Sıfırdan buraya nasıl geliniyor? Birlikte bir bakalım.
Aslına bakarsanız bu benim çocukluk hayalim. Ben çocukluğumdan beri hep sorduklarında ne olmak istersin? Mühendis mi olmak istersin? İtfaiyeci mi olmak istersin? Ya da polis mi olmak istersin dediklerinde ben hep şunu cevabı vermiştim. Ben kendi işimi yapmak istiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum. bin dokuz yüz altmış altı yılında babam Sami Taşocak şirkete aslında temellerini atmak için çırak olarak Bursa'da küçük bir karoser atölyesinde başlamış. Askerlikten döndükten sonra kuzeniyle birlikte bir atölye kurmuşlar. Bu atölyeyi kurduklarında tabii ki ilk etapta otobüsleri tamiratını yapıyorlarmış. Karoser kısımlarının, koltuklarının tamiratını yaparken sonra zaman geçtikçe Bursa'da otobüs üretmeye başlamışlar. Nasıl otobüs üretmişler? iki yüz elli metrekarelik bir atölyede eski bir aracın şasesini alıp sonrasında karoserini tekrardan yenileyerek otobüs üretmeye başlamışlar. iki bin on üçten beri her yıl biz yüzde yüz büyüyerek devam ediyoruz. Bundan sonra da bu şekilde olacak. Zorlu bir süreç ama bunun için yedi yirmi dört çalışıyoruz ve bu doğrultuda bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Üretimimizi tamamen siparişe göre yönlendiriyoruz. Şu anda üretimde gördüğünüz araçların tamamı satılmış ve önümüzdeki bir yıl boyunca üreteceğimiz araçların tamamı da satılmış durumda. Geçtiğimiz yıl İtalya'da bir fuara gittiğimde iki bin yedi yılında ihraç ettiğimiz bir aracı ben gördüm. Çok güzel bir duyguydu, gurur duydum. Yani bu, bu şekilde araçlarla karşılaşmak çok güzel. Yani bir nevi çocuklar gibi seviniyoruz gördüğümüz zaman. Gurur duyuyoruz bununla alakalı. iki bin yirmi iki yılında malum biliyorsunuz pandemi sürecinde şirketler ciddi anlamda sıkıntılar yaşarken biz bir ihaleye katıldık Katar'da Dünya Kupası ihalesine. Türkiye'den başka bir üst yapıcı ile birlikte katıldık. İki firma olarak ihaleyi kazandık. elli araç biz, elli araç üst yapıcı diğer firma ile birlikte orada yüz araçlık bir ihale kazandık ve tedariğinde bulunduk. Sonrasında Dünya Kupası sürecinde bu araçlar kullanıldı. Şimdi de kullanılmaya devam ediyor. Katar'da Dünya Kupası'nda teslim ettiğimiz araçlardan sonra İspanya'da güzel bir ödül aldık. iki bin yirmi üç yılında İspanya'da yılın mikrobüsü ödülü seçildi. Ar-Ge merkezimizde yüzde elli dört oranında kadın çalışan mühendis arkadaşımız var. Bizim elektrikli araçlara ciddi bir yatırımımız var. Bu yatırım artarak devam edecek. Dünyada kim bu sektörle alakalı bir iş yapmak istiyorsa önce Bursa'ya gelmesi gerektiğini biliyor ve Bursa'ya geliyor.
Evet, hikayenin başladığı yerdeyiz. Araçlar ilk olarak bu şekilde geliyor. E, tamamen kupa dediğimiz bir halde geliyor. Motor ve şasi olarak geliyor. Bunlar mesela sağdan direksiyonlu İrlanda pazarı için hazırlanıyor ve sekiz buçuk metrelik şasi halinde. Örneğin bu çok özel bir elektromanyetikli fren sistemi. Meşhur ticari araçlarda bilinen bir fren sistemi. Yine istenirse bu şasi daha da uzatılabiliyor. Dediğim gibi ilk hikaye burada başlıyor ve sonra devam ediyor. Bu da mesela gezerken fark ettik. Elektrikli Çin'den getirilmiş bir minibüs. Çin'de başka bir markayla joint venture olabilir. Aynen Sprinter'ın birebir aynısı. Türkiye'de Koluman'la beraber Tekaydınlar şirketi bunu şimdi dönüştürüyor. Geçerken fark ettim ama esas işlem yapacağımız yerlerden bir tanesi burası. Çünkü biraz önceki kupanın üzerine burada tam anlamıyla el yapımı eklemeler yapılmaya başlıyor. Kabin oluşturuluyor. Bu oluştuktan sonra da diğer safhaya geçiliyor. Bu bölümde e, tabir yerindeyse kupayla e, kasa birleştirilmiş oluyor ve üstüne yine fabrikada yapılan fiberglass alanlar eklenmeye başlıyor. Öndeki çamurluklar, üstte tavan, arkaları ama yanlar, bakın burada gösterebilirim. Burası tamamen metal. Bu kadar düz olabilmesi için metal olması gerekiyor. Tabii aklınıza şu soru geliyor olabilir. Burada bu kadar el yapımı olay var, konu var, imalat var. Acaba standartlarla arası nasıl? Güvenlik standartlarıyla arası nasıl? Bu konuda da hem fabrikanın e, yatırımcıları, sahipleri hem de yöneticileriyle yaptığımız sohbetten çıkan sonuç şu: hem devrilme testleri hem de diğer güvenlik testleri yapılıyor ve bu sayede özellikle Avrupa'daki müşterilere, Amerika'daki müşterilere teslim ediliyor.
Araç kabin tamamlandıktan sonra boya kısmına geçiyoruz ama bakın şurada bütün e, orijinal parçalar aynen sökülüyor. Sağlıklı bir şekilde bir kenara alınıyor. Çünkü burada e, astarlama ve mastarlama denilen kısımlar yapılıyor. Yüzey temizlikleri yapılıyor. Yani boyaya uygun hale getiriliyor burada. Burası boyahane. Çünkü aracın bu halinden sonra şurada fırınlanmış halini görüyoruz. Hemen arkada fırın var. Mesela şu anda bu aracın bu parçaları içeride fırınlanıyor. Hem boyanıyor hem fırınlanıyor. Bu da daha önce araç bir bütün olarak içeriye konmuş durumda. Dediğim gibi benim hakikaten dikkatimi çeken konulardan biri gerçekten el yapımı bir iş yapmak çok kolay bir iş değil. Aracın boyası yapıldı, buraya geldi. Burada montajlar başlıyor. Önce zemininin tabir yerinde ise izolasyon işleri tamamlanmış oluyor buraya gelmeden. Sonra klima montajları burada başlıyor. Klima montajları da yapıldıktan sonra aracın bir takım zeminle alakalı şurada zemindeki eksik yalıtımlar ve kaplamalar tamamlanmış oluyor. Özellikle çelik köşelikler vesaire, yani sağlamlaştırma alanları burada yapılıyor. Çünkü buradan sonra aracın adım adım diğer bölümleri tamamlanmaya başlıyor. Bu yönüyle baktığımızda ben defalarca otomobil fabrikalarına gittim. Tabii orada ciddi bir hızlı akış prosesleri var. Burası handmade bir fabrika. Tabii burada biraz daha adım adım gidiyor. Camlar burada takılıyor. Yine koltuk alt hazırlıkları burada oluşturulmuş oluyor. Bu safhada ise fark ettiğiniz gibi bagaj kapakları, yine kalan kısımlar varsa camlarda, önlerde onlar tamamlanmış oluyor. Ve buraya doğru geldiğimizde ise artık koltuklar için zemin hazırlıkları tamamlanmış oluyor bu safhada. Ve yine hala bakın burada bile hala kokpit çıplak haliyle duruyor, tamamlanmış değil. İşte zemin ışıklandırmaları, ledler, geçişler, tavanlardaki kaplamalar da bu arada tamamlanmış hale getirilmiş durumda. Buraya geçtiğimizde yine artık e, aracın tabiri yerinde ise tamamlanmaya, son safhaya son adımı. Burada e, özellikle kapıların elektrikli kısımlarının vesaire tamamlanması da sağlanıyor. Burada bir detay daha var. Bunu ben göstermek isterim. Çünkü son safhaya varmadan önce burada içeri girip bakalım isterseniz. Şurada Koltukların yerleştirilmiş halini görüyoruz. Herhalde ustam buraya gelecek. Önce ben size bir yol vereyim. Siz devam edin. Hem siz takarken de biz bakmış olalım. Evet, bu şekilde koltuklar da içeriye montaj edilecek hale getirilmiş ve e, tek tek daha önce belirlenmiş olan noktalara montası yapılıyor. Tabii her biri sonuçta güvenlik açısından da önemli olmak zorunda. Güvenlik kriterlerini de aşmak zorunda. Özellikle yolcu güvenliği bakımından da bu kritik bir şey. Ve bunu sağlamak için alt standartların çok iyi olması lazım. Fark ettiyseniz bu aşamada artık kokpitin çıplak alanı da kapatılmış oldu. Bütün malzemeler yerleştirildi. Burada sadece motor kaputu kaldı. Ve finalinde de tüm ışıklandırma detayları, içerideki ledlerin tamamlanması ve kokpitin son kapakların vesaire yerleştirilmesi, silinme, temizlenme gibi bütün diğer işlemler bu safhada tamamlanıyor ve bir minibüs dizayn edilmiş oluyor. Ve Sambus markası, Tekaydınlar'ın ürettiği, Avrupa'da, Amerika'da Sambus markasıyla satış yapılan minibüsler, koçlar ne derseniz deyin, e, o yollarda Türk işçisinin, Türk mühendisinin emeği olarak e, hakikaten bizi heyecanlandırıyor. Biz de bu heyecanı buraya geldik, paylaşmak istedik. Son bir detay vermek isterim. Buradan çıkan minibüsler gittiği ülkede ruhsatında üretim yeri Tekaydınlar olarak geçiyor. Bu bile gurur verici konulardan bir tanesi. Şu an Ar Ge'de bir aracın üç D modellemesi yapılıyor. Buradaki aracın üzerinde uygulanacak olan structure diyelim tabiri yerindeyse yapı temellenmiş oluyor. Ve her seferinde içeride fabrikadaki lazer kesicilerde de sürekli aynı verilerle işlem yapıldığı için günün sonunda aynı standartları yakalamış oluyor. Çünkü sonuçta handmade, terzi usulü üretim diyoruz ama burada da milimetrik olarak mühendislik açısından ve standartlar açısından ciddi bir e, aynılık gerekiyor, standartizasyon gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bugün Bursa'da yorucu ama bir o kadar da heyecan verici bir günü neredeyse tamamlamak üzereyim. Tekaydınlar'ın Bursa'daki fabrikasını gezdik. Güzel bir günü kapatmanın heyecanı var üzerimde. Önümüzdeki bölümde yeni bir video ile görüşmek üzere.